Kabak çekirdeğinin kabuklarının yararları. Sabah aç karnına çiğ kabak çekirdeği yemek iyi gelir mi? Ağza atıldığı ilk andan itibaren muazzam tat bırakan kabak çekirdeği yaz veya kış ayı fark etmeksizin hemen herkesin karşı koyamayarak iştahla tükettiği kuru yemiş çeşididir. Bileşiminde zengin ölçüde gün içerisinde temel ihtiyaç maddelerini barındıran kabak çekirdeğinin yararları nelerdir? Özellikle yaz mevsimi başta olmak üzere her mevsimde ağırlıklı olarak tercih edilen kabak çekirdeği bağımlılık etkisi meydana getiren lezzetiyle olmazsa olmaz kuru yemiş çeşididir. Cezbedici tadıyla damaklarda kendine has bir lezzet oluşturmasının yanı sıra insan sağlığı içinde tüketilmesi, ihmal edilmemesi gereken önemli ölçüde yararlarının olduğu uzmanlar tarafından da her fırsatta dile getirilen bir besindir. Öte yandan vitaminler ve mineraller açısından da besleyici, kalp ve damar sağlığını koruyucu, beyin fonksiyonlarını geliştirici, vücuttaki iltihapları önleyici ve bağışıklık sisteminin güçlenmesinde etkili olan bir yiyecektir. Yüksek oranda magnezyum, bakır, demir ve çinko deposu, manganez, besin değerleri içeren kabak çekirdeği aynı zamanda K vitamini, E vitamini, B2 vitamini gibi vitamin açısından da zengindir. Kabak çekirdeği beyin sağlığı için çok önemlidir. Bir avuç kabak çekirdeği günlük çinko ihtiyacını karşılarken hafızayı güçlendirmeye yardımcı olur. Kabak çekirdeği kalbin sağlıklı olarak kalmasını sağlayacak iyi bir antioksidan, çinko, magnezyum ve yağ asitleri kaynağıdır. Saç için mucizevi bir besin kaynağıdır. Saçlara parlaklık kazandırır. Saçların güçlenmesine yardımcı olur. Yüksek miktarda çinko içeren kabak çekirdeği bağışıklık sistemini güçlendirir. Virüslerin vücudunuza girmesini önleyerek soğuk algınlığı gibi hastalıkların önüne geçer. İçerdiği çinko sayesinde özellikle kemik erimesine karşı koruma sağlar. Kabak çekirdeği de diğer kuru yemişler gibi omega 3 yağ asitleri açısından zengin bir besindir. İçerdiği A vitamini sayesinde cildin hasarlı olan doku ve hücrelerini onarır. Amino asit bakımından zengin olan kabak çekirdeği uyku düzeninde faydalar sağlayıp kaliteli uyku çekmek isteyenler için yararlıdır. Antioksidan, sağlıklı lifler ve yağlı içeren kabak çekirdeği karaciğeri koruyarak güçlenmesini sağlar. Kabak çekirdeği vücuttaki iskelet ve diş yapısını korumaya yardımcı olur. Kabak çekirdeği kemiklerin güçlü kalmasında önemli bir rol oynar. Protein ve lif bakımından oldukça zengindir. Bu özelliğe de kilo vermenize yardımcı olur. Uyku sorununun giderilmesini göz ve cilt hastalıklarından korunabilmek açısından önemli bir mineraldir. Kalp ritminin korunması ve tansiyonun düzelmesi gibi metabolik rahatsızlıklar üzerinde olumlu etkileri vardır.
Kabak çekirdeği prostat hastalıkları karşısında çok etkili olan çinkoyu bol miktarda içerir. Aşırı aktif mesane ve idrar çıkma semptomlarını azaltıcı özelliği vardır. Soğuk algınlığı ve gribal enfeksiyon hastalıklarından korunmaya yardımcı olur. Bağırsak ve kan damarlarının fonksiyonlarının iyileşmesini sağlar. Kabak çekirdeğinin içerisinde barındırdığı besin maddeleri sayesinde stres ve depresyona iyi geldiği saptanmıştır. Kabak çekirdeği kalp krizi ve felç gibi hastalıkları da önleyici özelliği vardır. Zararları nelerdir? Kalori bakımından yüksek olduğu için sağlıklı beslenen insanların dikkatli tüketmeleri gerekir. Kabak çekirdeği aşırı ve bilinçsiz tüketildiği zaman insanlarda kilo sorununa neden olabiliyor. Aşırı tüketimde ishal gibi sorunlar görülebiliyor. Özellikle cilt sorunu yaşayan insanların kabak çekirdeğini tüketirken dikkatli olmaları gerekiyor. Aksi halde ciltte sivilce gibi olumsuzluklara neden olabiliyor.